Duayen sanatçılar, sevgili alfabetik gidiyorum. Bora Eroğlu, Coşkun Demir ve sevgili Salim Dündar. Ses geliyor değil mi?
Geliyor.
Hoş geldiniz. Bilindiği üzere, bunu her seferinde tekrarlamayı çok seviyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyetimize ve bu vesileyle Marmara Üniversitesi'ne gelecekte bir emanet bırakmak adına kurduğumuz 24 Kasım 2023 tarihinde kurduğumuz Marmara Üniversitesi Mezunları ve Akademisyenleri Derneği olarak geçmiş yılları, 70'ler, 80'ler bilhassa sevginin daha saf, pür yaşandığı yılları anmak üzere, tekrar o günleri burada canlandırmak üzere 14 Şubat'ta bir etkinlik başlatmıştık. Çok mutlu olduk. Hem gelen sanatçılar da çok mutlu oldu, bizler de çok mutlu olduk. Özlenen o günleri tekrar hatırladık. Çocukluğumuza, gençliğimize, ergenliğimize döndük. Dedik ki bunu böyle havalar biraz ısınsın, gerçi pek ısınmadı ama bahar ayında tekrarlayalım. Bu bir dizi olsun. Tekrar yapalım. Bu sefer hem baharın gelişini kutlayalım. Yine o yılların duayen güzel insanları, güzel sanatçılarıyla tekrar buluşalım dedik. Sağ olsun ilk ben Bora abiyle, Bora Erenoğlu'yla temasa geçtim. Sağ olsun ondan sonra Coşkun Demir ve Salim Dündar'la da temas kurduktan sonra dediler ki biz de bu gecede sessiz olabilir miyiz? Pardon. Çok özür diliyorum. Öğretmen edasıyla uyarıyorum sizi. Gerçekten bizim için çok anlamlıydı. Sanatçılarımızı hem derneğimizle buluşturmak, hem de onların o güzel eserlerini burada arzu ettikleri zaman dinlemek, hem de o yılları gerçekten tekrar hissetmek. Mutluyduk çünkü. 70'lerde biz mutluyduk. 80'lerde bile daha mutluyduk. Dolayısıyla o mutlu anları biraz olsun canlandırmak için bu etkinliği planladık ve düzenledik. Bu gece sevgili Melih Güzel hocamızın gitar eşliğinde Coşkun Demir ve sevgili Salim Dar bize sevilen şarkılarını seslendirecek. Bora abimizin sağlık problemi sebebiyle seslendirmediği şarkıları da sanatçılarımız seslendirecek. Ve akabinde de bir sirtaki gösterimiz olacak. Yine Marmara Spor Akademisi mezunumuz, Sirtaki hocası Sevgi Öğrencik, Bircan Hanım ve Tülin İlgi hocamızın çok güzel bir Sirtaki Zeybekiko ve Kasap Havası gösterisi olacak. Velhasıl bu gece hem eğleneceğiz hem geçmişi hatırlayacağız. Kapanışımızı da DJ arkadaşım, liseden sınıf arkadaşım sevgili DJ Mete ile birlikte ben de naçizane siz biraz hareketli şarkılarla coşturacağız. Evet, afiyet olsun diyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili Berat Gül hocamıza da bir alkış.